Annesi, babası, akrabası. Vaktimiz var mı bilmiyorum, bir anımı anlatayım.
Lütfen.
Ee, şimdi gittik tabii, aileler öldü, sülaleler öldü. Öldü çünkü aynı binada yaşıyorlardı. Arsası vardı. Bir apartmanda beş yüz kişi öldü Maraş'ta.
Kayboldu yani.
Bütün sülale gitti. Adıyaman'a gittim. Bir tane arkadaşım beni gezdiriyor. Çok ısrar etti. O yörenin insanlarla da teşekkür ederiz. Ben istememe rağmen ısrarla dedi ki ben seni gezdireceğim. Dedim ki abi bak deprem olmuş, işte kaybetmişsin falan. Ufak ufak da onu e, anlamaya çalışıyorum. Hani açıktan soramıyorsunuz.
Psikolojisini anlam. Evet.
E, dinliyorum. Öğlene kadar biraz dinledim. Yani acaba nasıl falan. İşte dedi ki evimiz yıkıldı ama biz kaçtık. İşte arabamız, çoğu insanın depremden dolayı arabalar binanın altında kalmış. O biraz o gün ileri koymuş. Bina arabasında problem yok. E, babası gel köydeymiş, onda problem olmamış. Baktım ki abi dedim ya, hani donuk yani adam. Abi dedim ya, yani o kadar morali bozacak bir şey yok dedim ya. Bence neşeli olmasın, bak şükretmelisin. Dedim ki baban yaşıyor, annen yaşıyor, kardeşin yaşıyor.
Çok şükür.
Bak dedim hani evin gitmiş evet ama arabanda bir şey yok dedim, bak geziyoruz. Bir sokak arasına girdi. Şöyle sağ tarafa doğru şöyle biraz baktı. İşte binalar yıkılmış, göçmüş falan. Gözleri doldu. Dedi ki ben dedi e, bir haftadır dedi bu sokağa ilk defa giriyorum. Ve dedi ki benim on yıllık çalışma arkadaşım bu evde oturuyordu ve dedi ki on gündür haber alamıyorum.
Kayıp.
Empati yaptım Meral Hanım. Ee, yani benim de tabii kankalarım, arkadaşlarım var. Yani arkadaşı, yani ben düşündüm yani sürekli görüştüğüm arkadaşım hayatını kaybetse acaba ben ne yaparım? Kan bağım yok, bu benim arkadaşım. Orada yüzlerce insan hayatlarını kaybetti.
Çaresizlik aslında.